Merhaba arkadaşlarım. Bugünkü konumuz basit makineler. Yeni bir konuya geçiyoruz arkadaşlarım. Ee, şimdiden başarılar, iyi dinleyin arkadaşlarım. Çünkü biliyorsunuz A Y T fizikte konularımız azaldı. İkinci dönemin, e, on ikinci sınıfın ikinci dönemindeki konular çıkmayacak. Konularımız artık gerçekten daha da bir önem kazandı. Onun için iyi dinleyin arkadaşlarım. Bugün basit makineler konusuna değineceğiz arkadaşlarım. Biz basit makineleri arkadaşlarım tabii ki kısım kısım işleyeceğiz. Neler onlar? İlk başta gelip kaldıraçlara bakacağız. Ondan sonra makaralar diyeceğiz ki makaraları iki kısımda inceleyeceğiz. Hareketli makara ve sabit makara olmak üzere. Ondan sonra palanga, eğik düzlem, vida, çıkrık ve son olarak da kasnak ve dişler deyip konumuzu bitireceğiz arkadaşlarım. İsterseniz dersimize başlayalım. Basit makineler. Arkadaşlar günlük yaşamımızda iş yapmamızı kolaylaştıran araçlara basit makine denir. Basit makinelerde arkadaşlar kuvvetin yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü değiştirebiliriz. Kuvvetten ve yoldan kazanç ya da kayıp sağlayabiliriz tabii ki. Fakat ikisinden aynı anda kazanç sağlanmaz. Burası önemli arkadaşlarım. Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır. Yoldan kazanç varsa kuvvetten kayıp vardır diyeceğiz. İkisinden aynı anda kazanç sağlamak mümkün değil arkadaşlarım. Ee, ondan sonra tabii ki şurası önemli arkadaşlarım sorularda. Eğer sürtünme yok ise oradaki verimimiz yüzde yüzdür. Tabii ki verim konusunda bir parantez daha açacağım. Arkadaşlar özellikle makaraları, makaralarda bunu e, kullanacağız. Makara ağırlığı yok ise gelip orada da verimimiz tekrar yüzde kaçtır diyeceğiz? Yüzde yüzdür diyeceğiz arkadaşlarım. Sorularımızı tabii ki tork moment prensibine göre çözeceğiz. Kuvvet kazancı arkadaşlar yük bölü kuvvet oranı bize kuvvet kazancını verecek. Bunu asla unutmayacağız. Yük bölü kuvvet oranı bize kuvvet kazancını verecek. Verim ise arkadaşlar alınan iş bölü verilen iş. Yani yükün yaptığı iş bölü kuvvetin sahip olduğu iş. Yükün ve kuvvetin sahip olduk, olduğu e, oran e, büyüklükleri birbirine oranlarsak biz kimi bulmuş olacağız arkadaşlarım? Verimi bulmuş olacağız. İdeal sistemlerde kesinlikle verimimiz nedir? yüzde yüzdür. Lütfen bunu aklınızda çıkarmayın arkadaşlar. Günlük hayatta ise sürtünmelerden dolayı enerji kaybı kesinlikle vardır. Çok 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 küçük olsa bile vardır. Onun için verimi yüzde yüz olan bir basit makine henüz yoktur arkadaşlarım. O da aklımızın bir köşesinde kalsın. Şimdi bir örnek ile başlayalım arkadaşlarım. Bir basit makinede seksen Newton'luk ağırlığı beş metre yükseltmek için beş yüz jüllük bir enerji harcanıyor. Buna göre basit makinenin verimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz verimi biraz önce anlatırken şöyle dedik. Alınan iş, alınan iş bölü arkadaşlarım verilen İş dedik. Peki bunu soru üstüne nasıl uygulayacağız? Şöyle arkadaşlar, bizim yaptığımız iş ne? Önce onu uygulayalım. Peki iş formülünü bir hatırlayalım. İş eşittir arkadaşlarım. Kuvvet çarpı yol değil miydi? Öyle bir formülümüz vardı. İş güç enerji konusunu hatırlayın. T Y T'den hemen aklınıza gelsin arkadaşlarım. İş neydi? Kuvvet çarpı yol idi. Peki burada bizim kuvvetimiz kaç verilmiş bize? seksen. Yolumuz arkadaşlar beş metre. X'ini çarptığımda ne bulacağız arkadaşlar? dört yüz. Şimdi bakın dikkat ederseniz bizim aldığımız iş ne kadar? dört yüz bölü. Şimdi ne kadarlık bir enerji harcıyoruz? Bu aslında biz dört yüzlük bir e, iş yapıyoruz. Ama bu işimizi yapmak için ne kadarlık bir enerji harcıyoruz? beş yüzlük bir enerji harcıyoruz. Buradan artık oranımızı yapabilir miyiz? Evet. beş yüz bölü dört yüz bölü beş yüz sıfırlar giderse dört bölü beş olur. Ben bunu yüzdeye çevirmek istersem arkadaşlar hemen çevirelim. beşi yüz yapmak için yirmi ile çarptık. Arkadaşlar dördü de yirmi ile çarparsak ne gelecek? seksen. Demek ki buradaki verimimiz yüzde kaçtır diyeceğiz arkadaşlarım? seksendir diyeceğiz. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlarım. Kuvvet kazancı beş olan ideal basit makine ile altmış Newton ağırlığındaki yük dengede tutulmaktadır. Buna göre A şıkkı makinenin verimi yüzde kaçtır diyor arkadaşlarım. Şimdi dikkat ederseniz bu makine nasıl bir makine arkadaşlar? İdeal makine. İdeal makinalarda verimimiz daima yüzde kaçtır diyeceğiz arkadaşlarım? Yüzdür diyeceğiz. Lütfen aklımızdan çıkarmayalım. Çünkü bir enerji kaybımız yoktur ideal bir basit makine varsa karşımızda arkadaşlar. Kayıp yoksa verimimiz ne olacak tabii ki? Yüzde yüz olacak. Beş şıkkına gelelim. Yükü dengede tutan kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi arkadaşlarım bize kuvvet kazancını dikkat ederseniz kaç olarak vermiş? beş olarak vermiş. Peki kuvvet kazancı formülümüz neydi arkadaşlarım? Yük bölü kuvvet oranı. Bize neyi veriyor? Kuvvet kazancını veriyor. Yükümüz arkadaşlar şu kuvvet kazancı oranımız bize kaç verilmiş? beş eşittir. Yükümüz ne kadar peki? Dikkat ederseniz altmış Newton. Bölü bizden istediği zaten kim arkadaşlar? Kuvvet. altmışı biz kaça bölersek beş olur arkadaşlarım? Buradan F'i çekmek istersek F ne gelecektir? on iki Newton olarak gelecektir. Kaldıraçlarla devam edelim <coughs> arkadaşlarım. Sabit bir nokta etrafında serbestçe dönebilen çubuk şeklindeki araçlardır. Kaldıraçlarda kuvvetin büyüklüğü tork prensibine göre bulunur arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlarım. Desteğin yerine göre üç tür kaldıraç vardır. Evet, birinci türümüze bir baktığımızda arkadaşlar desteğimiz nerede?
Tam ortada. Diğer iki kaldıraç tipine e, baktığımızda ise, türüne baktığımızda ise destek nerelerde olacak? Uç noktalarda olacak. Tabii ki bu noktadan sonra desteğin yerine göre biz gelip tork alacağız. Şurada <laughs> kuvvet çarpı kuvvet yolu eşittir yük çarpı yük yolu diyeceğiz. Ondan sonra gelip bizden istenen sonuçları bulacağız arkadaşlarım. Tabii ki üç çeşit kaldıracımız var. Birincisinde yaptığımız gibi destek ortadaydı. Diğerlerinde destek nerede olur? Uçta olur. Ağırlık ve kuvvetlerin yeri değişir. Ama yaptığımız işlemler tork işlemleri, farklı hiçbir şey değil arkadaşlar. Şimdi bir soru üstünde ben arkadaşlarıma birazcık anlatmaya başlayayım. Arkadaşlarım eşit bölmeli ağır, <coughs> ağırlığı önemsiz çubuk üzerindeki yüz yirmi Newton ağırlığındaki cisim F kuvvetiyle şekildeki gibi dengede tutulmaktadır. Buna göre A şıkkı F kuvveti kaç Newton'dur? Hemen gelip bulalım. Şimdi arkadaşlar destek noktamız neresi? Şurası, dikkat ederseniz. Cismin ağırlığı bulunduğu yerden aşağı doğru ve ne kadar verilmiş bize? yüz yirmi Newton. Bu cismin ağırlığı çubuğu bu tarafa döndürmek isterken F kuvveti yukarı doğru çevirmek istiyor. Ve şekildeki gibi de sistem dengede tutulmaktadır diyor. Dengede ise sistem yukarı doğru olan aşağı doğru olanlara ne olacak? Eşit olacak. Hemen gelip destek noktamıza göre torkumuzu yapalım. Aşağı doğru kim var? yüz yirmi çarpı destek noktasına olan uzaklığı dikkat ederseniz kaç bölme? iki bölme eşittir. Yukarı doğru kim var arkadaşlarım? F kuvveti çarpı denge noktasına destek noktası olan uzaklığına dikkat ederseniz kaç bölme? dört bölme gelecek. Buradan arkadaşlarım hemen sadeleştirmeyi yaparsak arkadaşlar şuradan iki kalır. iki F yüz yirmi ise bir tane F'imizi kaç bulacağız? altmış Newton olarak bulacağız. A şıkkımızın cevabı. B şıkkımıza bakalım arkadaşlar. Kuvvet kazancı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar kuvvet kazancı tekrar hatırlayalım eşittir yük bölü neydi arkadaşlarım? Kuvvet idi. Kuvvet. Yük bölü kuvvet oranı bize neyi verecek? Kuvvet kazancını verecek. Şimdi burada arkadaşlar yükümüz dikkat ederseniz kim? yüz yirmi. Biz kuvvetimizi kaç bulduk arkadaşlarım? altmış. Oranlarsak kuvvet kazancımızı kaç bulacağız? iki bulacağız. Son olarak desteğin tepki kuvveti kaç Newton'du diye bir soru var C şıkkında. Hemen ona da bakalım. Arkadaşlar desteğin tepki kuvveti kuvvet dengesine göre baz alırsak eğer. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru kim var dikkat ederseniz, hatta kırmızı kalemle çizeyim karışmasın. Yukarı doğru F kuvveti var değil mi? Aşağı doğru ise ağırlığımız var. Bakın tam şu denge noktasında şimdi temas varsa, şuraya doğru bir etki varsa bunun yukarı doğru da bir tane tepkisi olmayacak mı arkadaşlarım? Evet, ki zaten soru da bize desteğin tepki kuvvetini soruyor dikkat ederseniz. Yukarı doğru olanlar Tepki kuvveti artı kuvvetimiz. Aşağı doğru olan zaten bir tane tek ve ne kadar? yüz yirmi Newton. F'i biz kaç bulmuştuk arkadaşlarım? altmış. N artı altmış yüz yirmiye eşit olacaktır. Biz buradan desteğin tepki kuvvetini kaç bulacağız arkadaşlarım? altmış Newton olarak bulacağız. Makaralar ile devam edelim arkadaşlarım. Arkadaşlar merkezleri etrafında dönebilen dairesel cisimlere makara diyoruz. Makaralar sabit ve hareketli makara olmak üzere iki çeşittir. Şimdi arkadaşlarım sabit makara ve hareketli makara şu demek. Sabit makarada makara sadece ipi kendi çevresi üzerinde sarıyor arkadaşlarım. Makara aşağı veya yukarı doğru bir hareket yapmıyor. Makara yeri değişmediği için biz buna sabit makara diyeceğiz. Ama hemen ilerleyelim arkadaşlarım. Hareketli makaraya geldiğimizde ise dikkat ederseniz bu F kuvvetiyle biz yukarı doğru bir çekme hareketi yaptığımızda hem ipi saracaktır hem de makara biraz ne yapacaktır? Yukarı çıkacaktır. Bakın hem ip dolandı, bir yol aldı hem de makara ne oldu? Hareket etti, yukarı çıktı. Buna hareketli makara diyeceğiz. Şimdi makaralardan sonra ben gelip öğrencilerime palangayı anlatacağım. Palangalarda ise aynen şöyle bir şey diyeceğiz. Hareketli ve sabit makaradan oluşuyorsa bir sistem, biz o sisteme gelip palanga diyeceğiz. Palangada ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar edeyim. Hareketli ve sabit makarayla birlikte işlem yapacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi hemen ilerleyelim. Ben öğrencilerime biraz soru çözeyim. Soru üstünde onlara anlatayım biraz. İlk sorumuzdan devam edelim. P ağırlıklı cisimler F bir, F iki, F üç büyüklüğündeki kuvvetler ile şekildeki bir dengededir. Sürtünmeler önemsenmediğine göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Hemen bir yıldız atalım arkadaşlar. Şöyle bir not alacağız. Aynı ipte, aynı ipte, aynı gerilme vardır diye bir notumuzu yazacağız arkadaşlar ve asla aklımızdan çıkarmayacağız. Aynı ipte aynı gerilme. Lütfen aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi dikkat ederseniz bu ipte kim var arkadaşlarım? F bir. E, ipi takip ettiğimde şurada da aslında kim var? F bir. Bakın yukarıda F bir var. Aşağıda kim var? P var. Aynı ipte aynı gerilme ise ise arkadaşlarım F bir neye eşittir diyeceğiz? P'ye eşittir diyeceğiz. Aynı şekilde ikincisine bakalım. Bakın şurada kim var? F iki var. İpi takip ettiğimde şurada da kim olmak zorunda? F iki. Aşağıda kim var? P var. E, denge var ise arkadaşlarım F iki de eşittir ne olacak? P olacak. Aynı şekilde üçüncü sisteme baktığımda burada kim var? F üç. Aynı ipte aynı gerilmeden dolayı şurada da kim olmak zorunda? F üç. Yukarıda F üç, aşağıda P var. O zaman F üç de P'ye nedir diyeceğiz arkadaşlarım? Eşittir. Arası F bir, F iki, F üçün arasındaki ilişkiyi soruyor. F bir de F iki de F üç de neye eşit? P'ye. O zaman aralarındaki ilişkiye ne olur? Hepsi birbirine eşit, eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Biraz daha e, bizi zorlayacak soru tarzlarına bir bakalım arkadaşlarım. otuz Newton ağırlığındaki X cismi şekildeki gibi dengelidir. Sürtünmeler ve makara ağırlıkları önemsenmediğine göre T ip gerilme kuvveti kaç Newton'dur diyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlarım biz ipe bir değer vereceğiz. O değerden başlayıp sorumuzu çözeceğiz. Mesela arkadaşlarım şuradaki e, ipteki gerilmeye F diyelim arkadaşlar. Buradaki F ise aynı ipte aynı gerilmeden dolayı şurada da kim olacak arkadaşlarım? F olacak. Bakın F, F yukarı doğru iki F varsa aşağı doğru ne olmak zorunda? iki F. Zaten makara ağırlıkları önemsiz de onları hesaba katmama gerek yok. Şimdi bakın şurada F var ise arkadaşlarım şurada da ne olacak? F olacak. Aynı ipte aynı gerilme. Burada aşağı doğru bakın F, F iki ipten gelen F, F var. iki F. Yukarıda da ne olmak zorunda? iki F olmak zorunda. Aynı ipte aynı gerilmeydi. Şu ipte iki F var ise şu devam ettirirsem şu ipte de ne olacak arkadaşlarım? iki F. Bakın bunları ipleri bulduktan sonra gelip bakacağız. Cisme bağlı olan iplere bakacağız arkadaşlar. Unutmayalım her zaman. Şurada kim var? iki F. Şurada kim var? F. Şurada kim var? iki F. Toplarsak cisme bağlı olan iplerdeki kuvvetlerin toplamı kaç gelecek? iki F. F, iki F. beş F olmayacak mı arkadaşlarım? E beş F var. Yukarı doğru çekmek isteyen üç tane ipten gelen kim var? beş F var. Bu cismin ağırlığı aşağı doğru ne kadar? otuz Newton ise bir tane F'i biz ne bulacağız arkadaşlarım? beş bir de altı Newton bulacağız arkadaşlarım. Bu noktadan sonra bizden kimi istiyor? T'yi istiyor arkadaşlarım. Dikkat ederseniz şurada iki F varsa şurada da iki F yok mu? Bakın yukarıda T var. Hemen T'nin altında kaç var? dört F var. O zaman T de eşittir. Ne olmalı? dört F. Bir tane F'i kaç bulmuştuk? altı Newton. O zaman dört çarpı altı Newton'dan T'yi biz kaç bulacağız arkadaşlarım? yirmi dört Newton olarak bulacağız. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlarım. Sürtünmesi önemsiz P ağırlıklı makaralar ve P iki P beş P ağırlıklı cisimler ile oluşturulan sistem F kuvveti ile dengeleniyor. Buna göre ipte oluşan T gerilme kuvveti ve F Kuvvetinin büyüklüklerinin oranı kaçtır? T bölü F oranını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edelim arkadaşlarım. Makaraların ağırlığı var mı? Var. Ne kadar? B kadar. Bakın şu makaranın ağırlığı aşağı doğru ne kadar? B kadar. Aynı şekilde şu makaranın ağırlığı da aşağı doğru ne kadar diyeceğiz? B kadar göstereceğiz. Şimdi arkadaşlarım dikkat ederseniz burada aşağı doğru cisimden gelen beş P var. Makaradan gelen ne var? P var. Aşağı doğru toplam kaç P var? altı P var. Yukarıda ise arkadaşlarım bu altı P'lik aşağı doğru olan ağırlığım yukarıdaki iki ipe nasıl dağılacak? Eşit dağılacak. iki varsa şuna üç P gidecek. Şuraya da kaç gidecek? üç P gidecek diyeceğiz arkadaşlarım. Bu noktadan sonra aynı ipte aynı gerilme. Bakın şurada arkadaşlarım F <coughs> var ise devam ettirirsem şu ipte de ne var diyeceğim? Aslında F kuvveti var diyeceğim. Şurada zaten T'yi kendisi bana vermiş. Bu noktadan sonra arkadaşlar artık gelip sonuca gidelim. Bakın şu noktada yukarıda kim var? T ip gerilmesi. Bu T ip gerilmesini aşağı doğru olan iki P ve şuradaki üç P ağırlığı dengelemiyor mu? O zaman biz T için kaç P'dir diyebiliriz? beş P'dir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelip F'i bulalım. Bakın şurada F vardı arkadaşlarım aşağı doğru. Aynı ipte aynı kuvvetten dolayı, gerilmeden dolayı şurada da F olur dedik. Bakın şurada F var. F'i çeken P ve şuradan gelen üç P'den dolayı ne olacak toplam? dört P olacak F'imiz arkadaşlar. F yerine ne yazacağız? dört P. Oranlarsak P'ler gider. Oranımız ne kalır? beş bölü dört olarak kalır arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlarım. Ağırlığı önemsenmeyen, sürtünmesi önemsiz makaralar ile <coughs> oluşturulan şekil bir ve ikideki sistemler dengededir. Buna göre kuvvetlerin büyüklüklerinin oranı F bir bölü F iki nedir diye bir soru var. Şimdi arkadaşlarım bakın sabit makara, hareketli makara örneği var. Sabit makaralarda arkadaşlar şu ipteki gerilme ne ise aynı ipte aynı gerilme vardı. Şurada da ne olacak? Aynı. Bakın şurada kim var? P. Şurada kim var? F bir. Biz gelip F bir eşittir ne diyeceğiz arkadaşlarım? P diyeceğiz. F bir yerine direkt biz ne yazabiliriz? P. Bölü. Şimdi gelip F ikiyi bulalım. Bakın bu artık hareketli bir makarna, makara. İkinci şekilde baktığımızda arkadaşlar hareketli makara olduğu için aşağı doğru kim var arkadaşlarım? P var. Yukarı doğru bakın şurada da F iki var. Şurada da ne var diyeceğiz? F iki var diyeceğiz. Ama dikkat edin arkadaşlar. Bu otuz yedi derecelik <coughs> açı yapan F ikiye baktığımızda şunun iki tane bileşeni yok mu arkadaşlarım? Bakın şu yatay olan bileşen şuradaki duvarla ne olmuş? Dengelenmiş. Bize kim lazım aslında? Dik, dik olan bileşen. Peki dik olan bileşene baktığımızda arkadaşlarım şunu alıp şuraya taşımak istersem şu kuvveti açının karşısında olduğu için sinüsten çarpmamız gerekmiyor mu? O zaman şurayı biz sinüsten çarpacağız. F iki çarpı arkadaşlarım sinüs otuz yedi kaç? sıfır altı.
Şimdi bu noktadan sonra gelip işlemlerimizi yapalım arkadaşlarım. Bak yukarı doğru bir tane F iki var. Devam ettirdik. Diğer tarafta da yukarı doğru sıfır virgül altı tane F iki var. Aşağı doğru kim var arkadaşlarım? Şu şekilde gördüğünüz gibi P var. Eğer sistem dengedeyse aşağı doğru olanlar yukarı doğru olanlara ne olmak zorunda? Eşit. Yukarı doğru olan F iki ile sıfır virgül altı F ikiyi toplarsam arkadaşlarım ne gelecek? bir virgül altı tane F iki gelecek. Aşağıda kim var? P var arkadaşlarım. Şimdi bu noktadan sonra biz F iki yerine artık bir virgül altı tane F iki P'ye eşit ise arkadaşlarım şuradan F ikiyi yalnız bırakabiliriz aslında. F iki eşittir. Ee, ne olur arkadaşlarım? beş P bölü sekiz gelir. Oranımızı yaparsak, şunu payda atıp ters çevirip çarparsak beş P bölü sekiz gelecektir. Şimdi buradan sonra F iki yerine de ne yazalım? beş P bölü sekiz yazalım. Bu oranı düzenlediğimizde birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevirip çarpılırsa sonucumuz kaç gelecek? sekiz bölü beş olarak gelecek arkadaşlarım.